Merhaba orkide severler. Biz şimdi bugün memlekete gideceğiz, Rize'ye. Bir ay kadar oradayız. Şimdi bir ay boyunca kim sulayacak bunları? Tabii ki hiç kimse sulayamayacak. Onun için şöyle tepsileri su doldurdum. Tepsileri su doldurdum. Bu bizim biraz unlu görüyorsunuz. Bunlar bizim fırının eski çıtalar vardı böyle. Onları eşim getirdi. Böyle tepsilere su doldurdum. Orkideleri de hafif suladım. Üzerine oturttum. Yani üstten buharlaşarak su gelecek. Şuraya da bir tane su koydum yine. Diğerlerini de böyle yine tepsilere koydum. Hepsini suladım birazcık. Sık sık tepsilerin üzerine gelecek şekilde. Bakın. Hepsini yerleştirdim. Nurgül Hanım'a da sordum. Camı da üstten açık bırakacağım. Üstten açık cam. Kapıyı da aralık bırakacağım. Diğer odaların camları kapalı olacak. İnşallah biz gidip gelene kadar hepsi, bu tepsiler hemen hemen beş litre su aldı. beş litre su doldurdum her birine. Burada dört tane tepsi var. Orada da iki tane tepsi var. Bunlar dörder litreye yakın aldılar. Diğerlerine beş litre su doldurdum. Bunu da buraya koydum, nem yapsın. Hani yetmeyebilir mi diye endişe ettim. İnşallah hiçbir sorun olmayacak. Çünkü su buharlaştıkça onlara gelecek. Onlar da nemlenip tamamen susuz kalmayacaklar. İşte böyle bugün yola çıkacağız. Orkidelerimi önce Allah'a emanet ediyorum. Sonra da kendilerine. Umarım buharlaşan su onlara yeterli gelir. İnanıyorum çünkü orkideler zaten nem seviyor. Çok fazla suyu sevmiyor. Şunu da kopardım. Şöyle koyayım. Hepsini tıkış tıkış tıkıştırdım tepsilerin üzerine. Gelene kadar canlı kalsalar bana yeter. Şu güzellikte çiçekleri ters kaldı. Yapraklarını kaldıralım yukarıya doğru. Evet. İşte çiçeğimizin güzelliği. Vallahi çiçekliler, çiçeksizler karışık. Doldurdum buraya.
Umarım canlı kalırlar. Yani inanıyorum kalacaklar çünkü bu buhar onlara yetecek. Ve geldikten sonra bakımlarına güzelce devam edeceğim. Sonbaharda yeni çiçek dalları gelir. Yeniden çiçeklenirler. Şunun da tomurcuklarını hep kırdım. Şuradan kırdım, şuradan kırdım. Yapacak bir şey yok. Hemen hemen bir ay yokum. yirmi yirmi beş gün yokum. Onun için yeterli gelecektir, inanıyorum. Şimdilik videoyu durduruyorum. Biz saat üç gibi yola çıkacağız. Hepinizin orkideleri bol çiçekli olsun diyorum. Allah'a emanet olun.